Sezer Yalçın işareti verdi. Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Gösterecekler. Şimdi taraftarları ekranlara getiriyorlar. İşte az önce Elazığspor'u söyledik. Önde baskı var. Sefa şimdi karşıladı. Karşı karşıya Sefa. Çaprazda kale boş. Vuruş. Top direkten dışarıya çıktı Batuhan. Batuhan. Batuhan Aktaş. Nazmi yaptı içeriye doğru ortayı. Nevzat. Geriye Sinan oynadı. Sinan arka direğe yaptı ortayı. Batuhan girdi. Vurdu, top ağlarda gol. Batuhan. Genç Batuhan. Genç Batuhan, dakika 17. Hani o kaçırdığı gol. Bak attı gole bak. Bravo Batuhan. Dakika 17. Batuhan o güzel ortaya aradan o kadar çabuk girdi ki çok net bir vuruş, bakın ayak içi. Orada kaptırılan bir top savunma arkasına Ömer. Nazmican iyi geldi kademeye ama atak hala devam ediyor. Ömer çaprazda, Ömer'in vuruşu. Top ağlarda gol. Çok enteresan bir gol oldu. Samet'in oradaki hatası, dakika 28. Hani yoktan var oldu ya. Aslında kapattı tekrar savunma.
Haydi çocuklar haydi.
Ömer notlarımız arasına alıyoruz 28. Tekrar aslında geldiler. İkisi Samet de geldi. Nazmican da geldi. Orayı kapattılar. Ama o alttan yerden düzgün vurdu bakın. Nazmican geldi aslında orada kapandı. Bakın döndü.
Haydi olsun haydi.
Çaprazdan Taha'nın da çaprazından vurdu. Ömer eşitliği sağladı. İzzet geri oynadı. Recep. Recep içeri ortada boş pozisyon. Kafa vuruşu. Mesut. Orada çok boş kaldı Mesut. Oyunda başladı bu arada. Ve ilk 45 dakikada son düdük geldi. Aldı kalecilerden de. Tamam, aldıktan sonra mücadele başladı ikinci yarıda. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Furkan Nevzat'a bıraktı. Nevzat sağ ayağıyla içeriye çevirdi. Nevzat'ın vuruşu. Bakıyoruz. Korner. Muhammed diğer tarafa oynadı. Sol tarafta topla buluşan isim İzzet. Karşısında Nazmican var. Nazmican ayağa kaydı. Top hala İzzet'te. İzzet. İzzet vurdu. Bayrak kalktı. İzzet vurdu. Bayrak kalktı. Nevzat. Tekrar Nevzat. Sol ayak vurdu. Top ağlarda gol!
Hani usta usta ustaya derler ya, bir kaçar iki kaçar ama usta yakalar. Dakika 52 53 Nevzat'ın golü. 53 yazıyoruz. Bakın bu pozisyon. Orada nasıl vurdun öyle Nevzat? Nasıl vurdun öyle? İyi ki de vurdun. Emir. Emir sol ayağıyla vurdu. Top direğin yanından avuta çıktı. Sefa Sinan'ın koşusunu gördü. Sinan'a doğru bir top, Sinan yakalayabilecek mi? Sinan şimdi sol tarafta içeriye girdi. Çevirdi dışarı. Emir bıraktı geriye, Sefa durmuş. Sağ ayağıyla vurdu, top direkten geri geldi. Top direkten geri geldi. Taça çıktı. Sefa, Nazmican kafa vuruşu, top ağlarda gol ama bayrak kalktı. Ne güzel goldü ama bayrak kalktı. Ramazan Hoca bir kez ekrana geldi. Biraz daha çabuk oynamamız gerekiyor. Çünkü Elazığspor tüm hatlarıyla yükleniyor. Bakın şimdi bir kontra atak. Nevzat sağ tarafta, Sefa Küpeli topla şimdi ilerledi. Nevzat şimdi Nevzat'a doğru bir top. Nevzat karşı karşıya. Nevzat, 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 Nevzat! Hani nerede dedim? Hani çabuk dedim ya. İşte bu. Nevzat çabuk çıktı. Sol ayağıyla bıraktı Sefa Küpeli. İlk kontrol, ilk dokunuş o kadar çok önemli ki. Ama bakın hani sol ayağıyla tanıdığımız Nevzat sağ ayağıyla köşeye müthiş bir vuruş yaptı. Nazmican. Sinan şimdi koşu yaptı. Sinan offside değildi. Sinan kontrolü yaptı. Sinan yerden ortaladı. Nevzat savunma ikinci hamle. Nevzat tekrar vurdu. Savunmaya çarpan top mu? Bakıyoruz. Şimdi yine Sinan'a doğru bir top. Sinan sol tarafta ceza alanına girdi. Bıraktı. Kale boş. Gol, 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 gol. Bakın Sinan. Sinan bıraktı. Emir kontrol, vuruş ve top ağlarda gol. Yusuf kendi ekseni tarafına döndü. Yusuf bıraktı sol tarafta Sinan'a. Sinan yine sol çaprazdan içeriye girdi ceza alanına. Yaptı yerden ortasını, boş kale, vuruş, top ağlarda gol. 5 oldu. Erhan attı. Bindirdi, dakika 90 arkadaşlar. Bakın sol bek yine Sinan. Yine girdi usta. Yine çevirdi içeriye. Yine arkada bomboş. Sağ bek gol attı. Artı 3 bu arada ortalanda Sefa Küpeli ve 90 dakikanın son düdüğü geldi.